Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısa bir video çekmek istedim. Ultimaker Cura'ya dört nokta on üç güncellemesi geldi. Eğer Ultimaker kullanıyorsanız veya Cura dilimleme programı kullanıyorsanız mutlaka dört nokta on üçe veya dört nokta on ikiye güncellemenizi tavsiye ederim. Çünkü hem hız olarak hem kalite olarak inanılmaz farklar var. Aynı aldığınız ayarlarıyla artık daha hızlı ve daha kaliteli baskılar alabiliyorsunuz. Ben şimdi size şöyle göstereyim. Şimdi ben burada sizin için Türkçe'ye çevirdim. Merak edenler için açıklamalar kısmına bunu yazarım. Açıklamalarda da okuyabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Yavaş yavaş. Bayağı ciddi güncellemeler var. Ee, bir de ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Nedense Cura programlarını çoğu kişi bu yüzden sevmiyor. Sürekli yeni güncelleme geldiği için farklı programlar kullanıyorlar. Ultimaker kullansalar bile. Bence ben e, Ender serisini kullanırken veya farklı yazıcılarda bile Ultimaker'ın Cura programını kullanıyordum. Her gelen yeni özellik gerçekten çok mantıklı, düşünülmüş özellikler ve hepsi gerçekten işe yarıyor. Mesela ben bu güncelleme yeni geldi, yeni güncelleme yaptım ve yeni güncelleme olduğu zaman ben e, ne güncellemesi geldiyse mesela bir önceki sürümlerde dört nokta on ikiye yıldırım dolgusu gelmiş. O şekilde baskı aldığım zaman gerçekten de çok işe yarıyor. Yani adamlar güncelleme yapıyorlar, sürekli güncelleme yapıyorlar ve yaptıkları güncellemelerde çok mantıklı ve, ve gerçekten de işe yarıyor. Hani millet neden bu e, Cura programını sürekli güncelleme gelmiyor diye sevmiyor veya gidip farklı programlar kullanıyorlar. Hadi farklı yazıcılarda neyse, hani adam Ultimaker kullanıyor fakat farklı bir dilimleme programı kullanıyor. Bence Cura dilimleme programlarının içinde en mantıklı, en güzeli ve Türkçe dil desteği de var. Ve gerçekten çok detaylı ve yani bence diğer dilimleme programları Cura'nın yanında çok iyi değil, hatta çöp bile diyebilirim. Ee, kısa bir video çekmek istedim. Böyle mutlaka dört nokta on iki veya dört nokta on üçe e, güncellemenizi tavsiye ederim. Aynı kullandığınız ayarlarıyla daha hızlı, daha kaliteli ve daha az filament harcayarak ve e, printerınızla daha az e, saat çalışarak çok daha iyi baskılar artık alabiliyorsunuz. Detayları ben açıklama kısmında paylaşacağım. Merak ediyorsanız oradan da bakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.